Ay yok yok ee, sevinmez olur muyum? Tabii de. Ee, <clears throat> mu- e, şey mutfakta e, fırında şeyler var.
Ne?
E, kurabiyeler.
Ha.
Ben baban olmadan onları fırından alamıyorum. Ondan yani Haluk mutfak.
Ben tamam ben yardım edeyim size.
Ay yok. Yok yani şimdi olmaz öyle sen misafirsin olmazsa Haluk gelsin. Haluk hadi.
Neden? Gelinin sana yardım etsin.
Ee, Simay misafir.
Aslında misafir sayılmam. Ben size yardım edebilirim. Ay, tabii canım ne misafiri artık evin kızı sayılır o.
Bence de, bence de. Kızım bana bir çay koysana.
Hemen koyayım Haluk'cum. Biz mutfağa gidelim ben sana orada çay koyarım.
Eh, gidelim mutfağa.
Ya Emre olmadı böyle.
Ha.
Ben kendimi çok kötü hissettim. Keşke gidip ben yardım etseydim. Baban niye gitti?
Ya başarım.
Sen dua et Meltem Hanım gibi bir kaynanan var. Eğer kükrek kadreye denk gelseydin mutfaktan çıkamazdın vallahi.
Aşkım sen onları kafana takma. Onların hayatı mutfakta geçti. Ya ben küçükken de mutfaktan çıkmazlardı, şimdi de çıkmıyorlar. Mutfağı çok sever onlar. Yani onlar için özel bir yer.
Ya.
Küçükken de anlamazdım, şimdi de anlamıyorum. Yani çok seviyorlar herhalde mutfağı.
Peki.
Takma yani.
Ya sen niye çocukların alelacele evlilik kararı vermelerini destekliyorsun?
Bana gerek olmadı. Havuç kafa yine her zamanki gibi annesine babasına danışmadan kararını vermiş. Ha bu sefer doğru karar vermiş ayrı.
Ay saçmalama, saçmalama. Öyle alelacele evlilik kararı verilmez. Çocuk oyuncağı bu. Açı dur bakalım. Daha yeni girdi işe. Evi yok bir şey yok. Adam gibi bir oturacak yeri olsun bir hayatını kursun. Simay kaçmıyor ya. Yaşasınlar ilişkilerini, tanısınlar birbirlerini. Sonra birkaç sene sonra evlenirler.
Onlar birbirlerini tanırlar.
Ne demek öyle onlar birbirlerini tanı? Olmaz öyle şey. Evlilik bu. Ya bir şey söyleyeceğim. Sanki sen oğlunu tanımıyorsun. Emre Duygu gibi değil ki. Havuç kafa o. Bugün karar verir, yarın kararından vazgeçer. Olmaz.
Bir kere onlar kararını vermiş. Ne yapacaksın? Karşısına dikilip de evlenemezsin mi diyeceksin. Anne baba olarak bize onları desteklemek düşer. Ayrıca evlilikte keramet vardır. Sen merak etme ya.
Haluk anne baba olarak bize onların bu evliliğin ne kadar alelacele verilmiş bir karar olduğunu söylemek ve yanlışlarını göstermek düşer.
Kaynanalık yapma hemen. Kaynana Meltem.
Ne alakası var canım? Ayrıca ben bu erken evlilik kararının biraz Simay'ın da etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani sadece Emre'nin kararı olduğunu sanmıyorum. Ya baksana daha yeni tanıştık böyle 40 yıllık gelin gibi hemen bir şey yapmalar, hareket etme. Bir dur canım Allah Allah.
Oo kaynana Meltem'e bak.
Gelinini beğenmedi. Ne oldu kıskandık mı?
Aa niye kıskanıyor? Ne, ne alakası var? Ne alakası? Hiç alakası yok.
Havuç bir kere evlenmek istiyor. Gidip kızı isteyeceğiz. Okeyden çıktı.
Hayır efendim istemeyeceğiz. Biz şimdi seninle beraber içeri gireceğiz. Çocukların karşısına geçeceğiz ve bu kararların çok erken olduğunu biraz daha düşünmeleri ve birbirlerini tanımaları gerektiğini söyleyeceğiz.
Hayır kızı istemeye gideceğiz.
Hayır efendim gitmeyeceğiz. Ne demek kız istemek ya da ailesini bile tanımıyoruz. Peki anlaşamayacağız.
Anlaşırız anlaşırız.
Hayır efendim.
Tanışalım da anlaşırız. Evlenmek istiyorum. Neymiş gençler?
Halukların karşı dairesi boştu ya tutuldu mu acaba?
Yok bildiğim kadarıyla hala boş günü.
İnşallah şöyle tatlı birileri taşınır da kafa dengi.
Ay inşallah ya inşallah vallahi.
Baba. Ah size bir şey söyleyeceğim.
Yok kızım kötü bir şey mi var? Doğru söyle bak. Kötü, kötü bir şey mi var? Kötü bir şey. Gönül yavaş yavaş. Ne olur abi?
Ya dur sakin ol dur duymadık daha ne diyeceğini bilmiyorum.
Duymuyor musun Gönül? Baksana kötü bir şey ya.
Ne oldu Merveciğim?
Annemlerin ev sahibi bir hafta içinde annemleri evden çıkaracakmış.
Oldu mu yani? Merve ödüm patlattın ya. Ben de kötü bir şey oldu zannettim yani. O kadar kötü değilmiş yani işte. Ne olacak?
Baba annemler evsiz kalacaklar. Bence yeterince kötü.
O kadar da büyütülecek bir şey değil. Bir sürü kiralık ev var etrafta.
Ne olacak Allah yani ödüm patlattın yani Merve ya. Halukların karşı dairesi de karşıda Karşıyaka. İyi biliyor musun Karşıyaka? İzmir Karşıyaka. Güzel. Anneler İzmir Karşıyaka'ya taşınırlar mı? Benim orada arkadaşlarım var emlakçı.
Baba ne diyorsun ya?
İzmir Karşıyaka diyorum. Çok
Yakınlarda böyle kiralık ev görürseniz tamam haber verirsiniz.
Şey Şey yaparız biz onu.
Karşıyaka İzmir. Bak çok iyi olur gerçekten. Yani İzmir.
Ver yelpaze çıktı. Yelpazemi ver.
Ne olur? Yani
Sana alışveriş listesini attım. Evde hiçbir şey kalmadı al onları.
tamam merak etme. Ya biraz şeyden söyledim onu ama şeyden yani.
Dibimize geleceklerdi yani.
Allah, Allah korusun bir de onu çekemem yani vallahi gönül yani.
Yandım. Bu ölümcül yaz sıcakları bitirecek beni.
Ben de eridim bittim abi. Süzüldüm. Sürekli su kaybediyorum. Dünya kavruldu.
Ee, normal tabii. Yaz ayındayız. Bu kadar sıcak olacak.
Bıdı bıdı yapma Yakup. Soda çek.
Bir tane de soğuk su iyiydi o.
Yakup sen de şuraya bir klima taktır. Artık zamanı geldi oğlum.
Klima falan taktırmam Hüseyin. Adamı hasta ediyor. İçeri soğuk, dışarısı sıcak, çarpıyor adamı.
Bana bak. Seni şimdi bir çarpacağım var ya.
Çok meraklıysanız gidin evinize taktırın, dışarıda çıkmayın.
Bizim asıl evimiz burası Yakup. Diğerine yatmadan yatmaya gidiyoruz.
Oh, yanmışım be abi. Oh.
Bunun devamı var mı?
Dokunmasın Hüseyin abi.
Ben sana dokunayım istersen. Yakup, tazele. Sonda lan.
Emre, annenle baban gelmedi. Acaba bir sorun mu var? Ay yok canım ne sorunu? Kurabiyeler pişmemiştir daha.
Ha tabii tabii aynen aynen. Beklerken de laf lafı açtı herhalde. Ben bir gidip bakayım onlara.
Ben de geleyim mi? Böyle içim rahat etmiyor. Lütfen ben de geleyim.
Yok.
Hem ben de yardım ettim.
Aşkım yok sen otur kahvaltını yap. Ben hemen geliyorum.
Kaynanam.
Ne baba? Ne yapıyorsunuz burada?
Şimdi
Ee, şey...
Simay sizi sorup duruyor çok ayıp oldu kızım.
Biliyoruz ya.
E tamam hadi o zaman.
Çocuk haklı. Yani ilk günden gelinimizi böyle masada tek başına mı bırakacağız?
Bir şey soracağım. Sen bu böyle pek sevinmedin galiba. Bir sorun mu var?
Yok yok çok sevindim. Ama inşallah.
Emre'cim şimdi ş- e, ş- şöyle aslında yani sorun derken e, ben sizin aldığınız bu evlilik kararı...
Ben geldim. E, çay istemiştiniz Haluk Bey. Bardağı içeride unutmuşsunuz.
Ha çay. <clears throat> Alayım ben onu.
Tamam ben de kurabiyeleri alayım.
Heh tamam.
Aman da aman. Amarat kız.
Tamam şey geliyorum Simay'cığım.
Tamam Yok ben şey.
Yardım edeyim mi? Geçiyorum. İyisin değil mi?
İyi miyim?
E hani siz dışarı çıkacaktınız ne oldu niye gitmediniz?
Çıkacağız birazdan. Şarjlarımızın fullenmesini bekliyoruz.
Yeteri kadar yok mu şarjınız?
Var da işte tam dolu olması lazım.
Niye o?
Şimdi dışarı.